Evet değerli izleyiciler, bu cihaz Escan Elektriğin Çin'den ithalatı. Ee, bu araç, bu araç şarj cihazı niye e, en iyi yazdık başlıkta? Çünkü Türkiye'deki e, voltajlara, voltaja en iyi uyumlu ve aynı zamanda da taşınabilir cihazlara göre duvar tipi olduğu için e, en doğru cihaz bu. Çünkü monofazede, yani Türkiye'de sürekli, e, daha doğrusu Türkiye'de her yerde kullanılan elektrik, evlerde kullanılan elektrik monofaze, trifaze bulmamız çok zor. Monofazede de e, üç K W ile aracımızı şarj etmemiz çok vakit alacağı için e, bir örnek vermek gerekirse TOGG'un mesela şarjı e, deposu seksen K W, seksen sekiz K W. yüzde yirmi ile şarja taktığımızda altmış K W bir enerji için yirmi saat lazım ama e, kayıplarla belki daha da fazla. Bu cihazda yedi K W ile e, akşam saat sekizde bıraktığımızda aracımız saat onda e, şarj olmuş olacaktır. Yani en basit anlatım, anlatımla akşam koyuyoruz, aracımız sabah hazır hale geliyor. E, çünkü neden? yedi K W. E, kablolamadan ve işte diğer kullanımlardan kaynaklı bir kayıp olabilir. altı, hatta biz bunu beşe de e, amperini kısarak e, on altı amperi biraz daha kısabiliriz. Kablonun ısınmasını da engelleriz hem daha sağlıklı olur. beş K W ile şöyle bir hesap yaparsak on saatte elli K W, aracımızın deposu yüzde yetmiş oranında dolar ki yüzde otuz da depoda elektrik ol-, enerji olduğunu varsayıyorum. Aracımız yüzde seksen beşe, zaten seksen beşten sonrası tavsiye edilmiyor biliyorsunuz pil ömrü için ve, e, aracın, e, şarj sırasındaki ısınmasının yarattığı çeşitli, e, mekanizmalara verdiği zararlardan dolayı. Çünkü A C'yi orada D C'ye çeviriyor, başka işlemler oluyor. Neyse, ben detaya girmek istemiyorum. Bu videoyu olabildiğince basit, herkesin anlayabileceği şekilde çekmek istedim. Hızlı bir şekilde de size bilgi vermek istiyorum. Zaman kıymetli. Sonuç itibariyle bu cihaz normal ev şartlarında yapabileceğimiz, e, en güzel cihazlardan biri. Taşınabilirlere göre içindeki mekanizma çok daha, e, güvenilir. Sürekli şarjda, yani taşınabilirde şöyle bir şey var. Tabii acil durum şarj cihazı onlar. E, sıkışık zamanlarda acil durumda şarj etmek için. Sürekli şarjlarda ya fişi eritir ya kendisi, e, bu ısıya sürekli çalışmaya dayanamayacağı için, e, aynı arabanın lastiği gibi bir uzun süre kullanım yarış lastikleri var. Bir de, e, normal kullanımda arada sırada işte sollarken belli iki yüz kilometrelere, yüz seksen kilometrelere çıkıp, e, bir, bir dakikalık otuz saniyelik la-, ciha-, lastikler var. Yani sürekli on dakika yirmi dakika siz iki yüz kırk iki yüz elli kilometreyle gittiğinizde lastik ne oluyor? Parçalanıyor. Şimdi cihazlarda da aynı şey var. Sürekli şarj uzun süreli taşınabilir acil durum cihazlarında yaparsanız cihaz bozulur. Bu kadar basit. Ne kadar kaliteli olursa olsun. Yorulur. E, molekülleri, içindeki, e, Trafosunda bir sıkıntı yaratır. Isınmadan kaynaklı problemler oluşur. Ömrü kısalır. Bu cihazımız duvar tipi bir cihaz. Ona göre üretilmiş. Onun için tavsiye ediyorum. İçinde neler var? Aracımıza duvara astığımızda bu şekilde aracımıza bağlantı aparatı var. beş metre içinde çıkmış. Bu da bunun yine şık bir şekilde duvara asılı durmasını sağlayan sistem. Bu şekilde koyuyoruz. Burada da yine artı eksi topraklama, gördüğünüz gibi faz nötr bağlantı kabloları gayet kalın, güzel kablolar. Yanında yine Çin'in e, Avrupa ve Amerikan cihazlara karşı ürettiği iyi bir sigortası var, verilmiş. E, yanında hediye etmişler. Burada kullanma kılavuzu ve bağlantı aparatları var. Bu cihazımız aynı zamanda da R F I D, yani kartımızı gösteriyoruz. Kartsız çalışmaz. E, duvara koyduğunuzda e, eğer güneş almayan, su almayan bir yerdeyse e, yıpranmadan yıllarca hizmet eder ve sizden başka kimse şarj edemez. Bu cihazımız yedi K W elektrik çeker. Genelde altı buçuk K W'lik e, sözleşme gücü olan Türkiye'deki e, evler için bence en uygun cihaz. Aşırı aceleniz yoksa, aceleniz varsa da gidip dışarıda ücretli yaparsınız. Ama çok yoğun e, bir şarj ihtiyacınız yoksa günlük sizin işinizi yıllarca görecek bir cihaz. Evet, e, sorular varsa ben oradan YouTube'dan size yanıtlarım. Aynı zamanda da tabii bunun e, Wi-Fi'dan da yine kontrolü mevcut. İyi günler diliyorum.